Selam dostlar, bugün sizlere ana karakterin başka bir dünyaya transfer edildiği Neon Anime'yi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklama kısmındaki Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
İlk animemizde bazı en iyi şeylerin efsaneleri test edilmemiş ve bizim karakterimiz çocukluk arkadaşıyla birlikte bu efsaneleri çürütmeye çalışmışlar. Daha sonrasında ise bunlar yerel türbelerdeki ilahi aynalarda kendi fotoğraflarını çekerken başka bir dünyaya ışınlanmışlar ve daha sonrasında zaten hikayemize ilk adımımızı atıyoruz. Keyif alacağınızı düşünüyorum izlerken. İzleyecek dostlarıma da iyi seyirler dilerim. İkinci animemizde Katvari İmparatorluğu ve bitişiğindeki Kyoto Cumhuriyeti birbirleriyle savaş halinde ve bu bölgede belli sebeplerden dolayı işte isteksizce yüksek seviyeli ordu mensupları sınava katılan İkta adındaki gençler bulunuyor. Bu gençler işte tembel, kız düşkünü, savaştan nefret eden bir yapıya sahip. Tam da ordunun istemeyeceği tarzda. Neyse. Gençler arasında kendisi bu özelliği en çok taşıyan bir tane gencimiz var ve kendisi büyük komutan olmayı bir şekilde başarıyor ve daha sonrasında işte kendisi savaş stratejileriyle birlikte işte savaşı kendisi falan yönetmeye başlıyor ki izlerken keyif alacağınızı düşündüğüm ve güzel ve gerçekten çok hoş bir seri. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Üçüncü animemizde Tatsumi kasabasında bulunan akademik öğrencilerimiz kendi grup arkadaşlarıyla birlikte gizemli bir şekilde kaybolduktan sonra karakterimiz kütüphanede bir araştırma yapıyor ve End Earth adındaki bir tane kitabı buluyor. Bu kitabın içerisinde işte başka bir dünyaya açılan kapı olduğunu düşünüyor ve daha sonrasında kendisi de bir şekilde buraya girmeyi başarıyor. Kendisi hem arkadaşlarını kurtarmaya çalışıyor hem de bu dünyadaki diğer yaratıkları yok etmeye çalışıyor. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim.
Dördüncü animemizde yirmi dokuz yaşındaki karakterimiz bir tane bilgisayar programcısı ve M M O R P G oyunlarını ve ayrıca R P G oyunlarını kendisi çok seviyor. Oyundayken on beş yaşındaki Sato karakterini canlandırıyor ve bir gün kendisi rüya olduğunu düşündüğü bir tane dünyaya gidiyor. Fakat kendisi aslında gerçekten R P G oyunun içerisine girmiş. Daha sonrasında ise bu R P G oyunun içerisindeyken kendi sınırlarını öğrenmek için işte bazı yerleri yok ediyor ve bazı şeylere saldırıyor, işte vadiyi falan yok ediyor. Zaten izlerken anlayacaksınızdır. Neyse, daha sonrasında işte kendisi seviyesini saklamaya falan çalışıyor. Çok güçlü çünkü kendisi. Barışçıl yaşamaya ve yeni insanlarla tanışmaya karar veriyor. Hayat amacı olarak bunu güdüyor kendince yani. Daha sonrasında ise işte şeytan krallarının e, kendi şeylerini halletmeye çalışıyor. Sorunlarını halletmeye çalışıyor işte. Diğer ülkeler arasında barış falan yapıyor. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarım ise iyi seyirler dilerim. Beşinci animemizde karakterimiz başka bir diyarda hiçbir şekilde anısı olmadan uyanıyor ve daha sonrasında bir tane kızla tanışıyor. Zaten kızlar bela getiriyor her zaman gibi bilirsiniz. Neyse, bir şekilde bu işte gizemleri falan ortaya çıkartıyor ve kızla ilgili bazı şeyler öğreniyor. Hikaye genel olarak bu şekilde. İzleyecek dostlarıma da iyi seyirler dilerim. Altıncı animemizde karakterimiz oynadığı oyunun gizli içeriği olduğunu keşfediyor ve daha sonrasında keşfettiği bu içeriği gerçek hayata evrilmesini bir şekilde başarıyor. Gözlerini açtığında ise birbirinden farklı türdeki oyunlarda ustalaşmış olan çok sayıda insanları ve bu insanların ise takım üyeleri içerisinde olduğunu görüyor. Kendilerine aşama veriyorlar, işte birinci, ikinci, üçüncü seviyede aşamalar veriyorlar. Birinci seviyede işte bu görevini tamamladıktan sonra lamalı maskeli bir tane öğretmenimiz geliyor ve işte daha sonrasında şöyle şöyle ilerleyeceksiniz falan diyor. Bu geçmişle ilgili bazı şeyler öğreniyor. Daha öncesinde işte bu oyunu oynayan insanlara neler olmuş, nasıl kaçmaya çalışmışlar ya da başarmışlar mı vesaire diye. Hatta ilerleyen bölümlerde aykırı olan bir tane gruba falan denk geliyorlar. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarım ise iyi seyirler dilerim.
yedinci animemizde karakterimiz profesyonel güreşçi ve hayvansever bir karakter. Bu bizim karakterimiz Batani dünyaya ışınlanıyor. Prenses tarafından karşılanıyor kendisi ve kötü yaratıkları öldürmesini istiyor ya da öldürmesini istiyor demeyeyim de katletmesini istiyor diyeyim. Neyse, bizim bu alanımız prensesin bu isteği karşısında sinirlenip kendisini rezil edecek bir tane hareket yapıyor. Zaten kendisi de sıkıntı yaşıyor bundan dolayı birazcık da olsa. Çünkü malum karakterimiz hayvansever bir karakter. Daha sonrasında ise karakterimiz kendi dünyasına geri gönderilmesini istiyor fakat bu imkansız olduğu için burada barışçıl bir şekilde evcil canavar dükkanı açmayı hedefliyor bizim karakterimiz. Hikayemiz bu şekilde kısacası. İzleyecek dostlarıma da iyi seyirler diliyorum. sekizinci animemizde karakterimiz beklenmedik bir şekilde kendisini başka bir dünyada buluyor ve bu dünyada insanların bir tane kahraman beklediğini görüyor. Ancak bizim karakterimiz bu olayları pratik yaklaşıyor. Mesela ekonomileri bozulmuş, bunu düzeltmeleri için işte şey yapıyor, yol yapıyor, işte ne bileyim binalar yapıyor. Tabi bunlar ekonomiyi düzeltiyor bilirsiniz. Neyse, bizim bu karakterimiz prensesle nişanlanıyor, tahta falan geçiyor ve işte gerçek bir kahraman gibi işte ya da gerçek bir kahraman demeyeyim de gerçek bir kral gibi işte insanları yönetiyor. Daha sonrasında diğer ülkelerle konuşuyor, savaş durumlarını öğreniyor falan, hepsini düzeltmeye çalışıyor ve insanlara yardım ediyor. Hani izlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. Çok fazla savaş üzerine değil de günümüz standartlarının düzeltilmeye çalışıldığı bir tane ülke düşünün, o şekilde yani keyif alacağınızı düşünüyorum bazı şeyleri düşünürseniz. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. dokuzuncu animemizde sıradan bir lise öğrencisi olan karakterimiz zamancı yolculuk yaparken Sengoku devrine sürükleniyor ve daha sonrasında burada Oda Nobu adında birisiyle tanışıyor. Bu dünyada neredeyse ünlü bütün generallerin hepsi kadın ve burada işte Sagaya denilen bir tane maymun ismini takıyorlar ve dünyayı fethetmesine yardım ediyorlar. Aslında bu bizim oğlanımız onlara yardım ediyor, yanlış söyledim kusura bakmayın. Neyse, daha sonrasında işte bu generallerle birlikte birazcık etçivari birazcık şeyler yaşanabiliyor. Zaten izleyecek dostlarım anlayacaktır, o yüzden daha fazla spoiler'a girmeyeyim. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim.
Son animemizde ise fantastik bir dünyaya çağrılarak kahraman olarak görev yapması beklenen bizim karakterimiz Tanrıçanın gözüne çirkin görünmesi sebebiyle sürgün edilmiştir. Bizim karakterimiz sürgün edildiği için kendi başına hayatta kalmaya çalışıyor. Bir kahraman gibi değil de kendisi sıfırdan, hani shonen animelerinde olduğu gibi sıfırdan kendisini yükseltmeye çalışıyor. Ayrıca kendisi belli bir seviyeden sonra kendine ait bir nevi bir tane dünya oluşturuyor ve Tanrıçadan daha fazla güçlü hale geliyor. Ve bizim karakterimiz de Tanrıça bunu öğrenmesin diye kendi gücünü gizlemeye başlıyor. O yüzden zaten animeyi izlerken de göreceksiniz dört beş tane yüzük takıyor. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler diliyorum. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşünceye dek kendinize iyi bakın.